Teşkilat dizisinin Neslihan'ı Aybüke Pusat'ın yerine gelecek olan isim herkesi şoke etti. Gönül Dağı'ndan sevilen oyuncuya başrol teklif edildi. Yeni kadın başrol belli oldu. TRT 1'in sevilen dizisi Teşkilat'ın kadrosunda önemli değişiklikler yaşanıyor. TRT'nin Teşkilat dizisinde rol alan Aybuke Pusat boykot çağrısı yaptığı gerekçesiyle dizinin kadrosundan çıkarıldı. Kararı TRT Genel Müdürü Zahid Sobacı sosyal medya hesabından duyurmuştu. Yeni başrol için TRT yapımlarından Gönül Dağı dizisi kadrosundan sevilen oyuncuya teklif edildiği iddia edildi. Peki Teşkilat Aybüke Pusat'ın yerine kim alacak? Neslihan'ı kim oynayacak? Teşkilat dizisi yeni kadın başrol oyuncusunu kim olacak? İşte konuya ilişkin tüm detaylar. TRT Genel Müdürü Profesör Doktor Zahid Sobacı, Aybüke Pusat'ın TRT 1'de yayınlanan Teşkilat dizisinin oyuncu kadrosundan çıkarıldığını duyurmuştu. Bu açıklama dizide Neslihan karakterini canlandıran Pusat'ın ayrılığına dair iddiaları doğrulamış oldu. Aybuke Pusat rol aldığı TRT1 dizisi olan Teşkilat'ın kadrosundan çıkarıldı. TRT'den konuya ilişkin yapılan açıklama şöyle. Türkiye'nin kamu yayıncısı TRT nitelikli yayıncılığı ve içerikleriyle ülkemizde ve küresel alanda büyük teveccüh gören bir Türkiye markasıdır. TRT'nin itibarını ve marka gücünü korumak TRT yönetiminin en önemli sorumluluklarından biridir. TRT ile çalışan firmalar ve kişiler de kamu yayıncılığı ilkelerini bilir ve bir TRT projesinde yer alırken bu ilkeler doğrultusunda hareket etme sorumluluğunu üstlenirler. Milletimizi temsil eden TRT'nin projelerinde yer alan kişilerin içinde bulunduğu proje devam ettiği sürece bir siyasi parti tarafından başlatıldığı açık olan, ülkemizin ekonomisine hedef alan, siyaseti ve toplumu dizayn etme amacı taşıyan, milleti kutuplaştıran bir siyasi kampanyanın parçası olması asla kabul edilemez. Aybüke Pusat'ın teşkilattaki rolü neydi? TRT1'de yayınlanan Teşkilat dizisi 7 Mart 2021 yılında yayın hayatına başladı. Aksiyon, istihbarat ve dram türündeki dizi Milli İstihbarat Teşkilatı'na çalışan özel bir ekibin iş hayatı ile birlikte özel hayatını konu ediyor. Teşkilat, Aybüke Pusat'ın yerine Neslihan'ı kim oynayacak? Teşkilat'ın kadrosundan çıkarılan Aybuke Pusat dizinin başrolü olan Neslihan karakterini oynuyordu. Pusat'ın kadrodan çıkarılmasının ardından yeni kadın başrol oyuncusunun kim olacağı merak kazandı. Medya kulislerinde yer alan ilk iddialara göre Teşkilat dizisinin yapımcıları bir dönem Gönül Dağı dizisinde Dilek karakterini oynayan yetenekli oyuncu Gülsim Ali İlhan ile anlaşma yapmak için görüşmelerde bulundu. Gülsim Ali İlhan kimdir? Gülsim Ali İlhan 18 Şubat 1995'te Bulgaristan'ın Rusçuk şehrinde meydana geldi. Bulgaristan'daki süper model yarışmasında Ford modeli olarak seçildikten sonra oyunculuk kariyerine adım atmak üzere Türkiye'ye taşındı. Hızla yükselen bir oyunculuk kariyerine sahip olan İlhan her geçen yıl adını duyurmayı başardı. Güzel, mutlu bir çocukluk geçirdiğini belirten oyuncu, ailesinin ve çevresindeki insanların ona sağladığı güçlü destekle başladığı yolculuğunda önemli bir yer edindi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.